Müdür onay vermezse normal denetim yaparız ya.
Olur olur amirim.
Orta parmak falan. Tezde mizir atıyorlar ya, merak ediyorum.
Aynen öyle.
Sana bir ev soygunu yapabiliriz rehineli.
O zaman şeyden çıkmamız gerekmiyor mu? Rütbeli, rozetleri.
Neyden? Sen çıksan yeter, ben niye çıkayım?
Değil mi? Mantıklı, evet.
Ben birini rehin alırım silahla. Merak ediyorum yani ne diyecekler. Bir de intihar yapalım bir tane. İntiharda da merak ediyorum tepkilerini.
İntiharda pek bir şey yapmazlar ya.
Benim gibi her şey yaparlarsa.
<laughs> Ondan sonra soluğu mahkemede alırız.
<laughs>
Nerede şu an?
Ne?
Ferdi nerede şu an?
Onu buluruz. Her türlü buluruz da müdürden şey gelsin.
Vallahi müdürden şu an bir şey gelmedi. Ha, İlkin de şeyde. Motelin oralarda İlkin.
Müdürün gözleri açık mı acaba?
Açıktı müdürün gözler.
Açık mı şu an?
Şu an bilmiyorum açık mı da açıktı ama.
Açık değilse bir şeyden sor diyecektim de. A'dan. Aa, Ferdi geldi.
Açık açık. Tır sürüyor.
Ferdi geldi. Tır sürüyor.
<laughs> Evet.
Dur. Kaç tane de. Gidelim serbest.
Soldan.
Başkomiserim neredesin?
Motel önü amirim. Trafik biriminin yanındayım.
Anlaşıldı.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sireninizi kapatsanız mı beyefendi?
Ne yapıyorsunuz komiserim? Komiserim. Komiserim. Ne yapıyor?
Amirim yaralı memuru kaçıralım mı?
Bu nerede?
Adaletin orada.
Bilirsen direkt al. Türk mü dedin?
Yaralı memur aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım.
İletişim cihazlarını kır hemen.
Olumlu, neredesiniz?
Nereye geçiyoruz?
Siz nereye derseniz. Konum verin bana.
Bir tane böyle malikane, boş malikane bulursak harika olur. Memur aldıysanız.
Anlaşıldı.
Cihazlarını kırdın mı?
Olumlu.
Hala kod 0 atıyor, haberin olsun.
Olumlu.
İsmini not alalım arkadaşım.
Anlaşıldı.
Başkomiserim geçti mi?
Vallahi açmaya çalışıyorum.
Yakala lan şunu. Dur lan dur. Dur. <laughs> Hemen basıyorum amına.
Polis polis abi.
Memuru bırak memuru. C motorlu sağ yanaş. Motorlu
Aldım amirim. Ferdi komiser peşimde şu an.
Nereye geçiyoruz?
Sağ otobandan devam ediyorum şu an.
Anlaşıldı, geliyorum. Sağ otoban mı?
Olumlu.
Bakıyor muyuz? Müdürden izin var mı?
sağa çek, motorlu sol.
Umut müdür şu an tırla yanımızdan geçti.
Geçtiniz mi?
Cihazlarını kırdık ya. He.
Konum neresi?
Amirim şu an kasaba tarafındayım. Yaralı memur bende.
Jandarmanın orası mı?
Umut Ferdi başkomiser peşime takıldı fakat yetişemedi büyük ihtimalle.
Ferdi burada şu an. Gördüm Ferdi'yi.
Anlaşıldı. Şu an kasaba tarafındayım ben.
Tır kiralamaya doğru yola çık, geliyorum.
Anlaşılmadı neresi?
Tır kiralama.
Anlamadım amirim.
Yukarıdaki tır kiralama. Kenevirin üstündeki tır.
Tır kiralama. Olumlu olumlu.
Olumlu, olumlu.
Hı.
Evet takip. Orada değilim, orada değilim. Düz gittim, düz gittim.
Anlaşıldı.
Tamam, burada duralım. Bu arkadaşın ismi neymiş? Başkomiserim.
Hemen kontrol edelim. Mert Öztürk.
Tamam, bu arkadaşı not alalım.
Olumlu.
İletişim cihazları kırıkken kod 0 atmak. Eğitim verecek. Ferdi beni arıyor, bir dakika. Efendim Ferdi. E oğlum, Ferrari ile gezersen yakalayamazsın. Mondeo'ya kaç kere geç dedim ben sana.
İletişim cihazım kırıkken kod 0 atmadım ki ben.
Bekle. Dur. Sessiz ol.
Abi <laughs> adam nereden getireyim ben şimdi? Ben şey yapıyorum şu an.
Ben ondan önce kod 0 attım.
Kasinodayım.
Öldükten sonra attım ben kod 0'ı.
Kumarımı oynuyorum ben. Vallahi Ferdi, memurun kaçırıldıysa onunla ilgilen, yoksa başınız belaya girer bak. Oğlum memura ulaşmaya çalışsana. He. Otoyoldasın.
Amirim ben ölüyken kod 0 atmadım ki.
Dur. Dur. Sus.
Ha.
Telefonla konuşuyor. Dur.
Mert mi kaçırıldı? <laughs> Motorla aldı gittiler. Hiçbir şey yapamadım Ferdi sende.
Ya yaralandık diye işe bak ya.
Allah Allah. Ferdi, yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin.
Vallahi Ferdi bul adamını, beni ilgilendirmez. Tamam, otoyol izni verdim sana, hadi bul. Hadi.
Ne izni verdiniz?
Otoyol. Otoyol
Ben ölüyken
Siz bana bir numarasını
izni istiyorum.
kod 0 atmadım ki amirim.
versenize.
On numarasını mı?
Evet, Ferdi'nin numarasını verin.
Öldükten önce ya iletişim cihazlarını kırdıktan önce attım ben kod 0'ı.
Söylüyorum. Oğlum adam kırdıktan sonra hala kod 0 atıyorsun. Bana bile geliyor ya. Tamam bekle.
Tamam, öldüm sonra attım yani iş cihazları kırmadan önce.
205 95 28. Bekle.
Amirim.
Şey yap. Çök, çök, diz çök. Diz çök şey yap. Değil oğlum, şeyler de var. Bıçakla yiyeceğim ben sana.
Değil. Ne yapacaksın?
O görüntülü arayacak, ben sana bıçakla yiyeceğim.
Tamam. Benim gözler kötü bu arada biraz.
Görüntülü ara, görüntülü.
Arayacağım.
Bana ne olacak şimdi?
Denetimdeyiz vallahi şu an bir şey olmayacak. Tekrar eğitime gireceksin.
Alo.
Ben iletişim cihazını önden attım kod sıfırı.
Dostum. Adamın elimde.
Öldükten sonra attım.
Ya yarram ne gösteriyorsun? Siktireceğim bana belanı. Ya 53-70 konuşuyor. Bizim elemana kaçırmışlar. 2 dakika bekleyin. Kellesini alıp getiriyor.
Biraz
Birader konuş artık.
duyuyor musun beni?
Konuşsana lan.
Beni duyuyor musun?
Ha, benim birimimde 12 tane adam var. Bak vurma adama. Benim
Ben niye konuşamadım?
Kapattın mı?
Ben konuşamıyorum. Geliyor mu?
Ne diyor? Ne dedi? Geliyor geliyor. Ne dedi?
Beni duymadı ki, ben konuşamadım.
Tamam, siren sesleri gelmeye başladı.
Efendim?
Dostum.
Bir Ferrari sürdürtmediniz birader. Bir Ferrari almışız. Kafayı yiyeceğim ya.
Duyuyor musun beni?
Kafayı yiyeceğim ya.
Beni duyuyor musun?
Heh.
Alo.
Dayım sesin gelmiyor senin. Otizmli misin?
Nasıl gelmiyor lan?
Konum atma.
Beni duyuyor mu? Alo. Alo.
Emniyette adam yok.
Duyuyor mu lan beni?
Şu mu lan? Sesin gelmiyor.
Adamını alacağım. Benim sesim gitmiyor ya. Amirim bekleyin, hemen geliyorum ben.
Tamam bekliyorum.
Ya amirim ben cihazlar kırıldıktan önce attım kod sıfırı ya.
Vallahi yapacak bir şey yok canım.
Senin ağzının ortasına sıçayım ben ya.
Arkadaşı hastaneye götürdük.
Bandaj ver, bandaj. Bandaj ver. Alo. Bunlar ne lan? Kardeş, manyak mısınız ya? Gel abi. Kılıç.
Kankam kusura bakma, seni hastaneye götüreceğim. Bekle. Bekle.
Göremiyorum ki. Olayın içine düştük.
Kankam bandajım yok, kusura bakma. Bekle, hastaneye bırak.
La oğlum.
Çevirmedeyiz, çevirme. Çevirme. Kankam bekle. Bekle, bekle, hastaneye bırakacağım. Hastane.
Bekle değil mi? Amına siktiğim.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum abi.
Ya Allah seni kahretmesin ya. Kalp masajı yapıyor.
Başka yok. Başka provus yok.
Hastane nedir? Kalp masajı ya. Kalp masajı ya. İnatla götürüyor hastaneye.
Allah razı olsun.
Ne demek hanımefendi?
<laughs> Allah razı olsun.
10 dolar fatura ödemesi yaptı yazdı.
Araç gidecek ya. Pöf aman ya. Ben de diyorum niye donuyor? Yayına çıkamıyor. Yayın izliyoruz. İnternet ondan gidiyor.
Niye?
Telsiz kontrol.
Evet.
Amirim hastaneden yeni çıkış sağlıyorum.
Hastane derken?
Yolda gelirken motordan düştüm. Aracın tekine çarptığım için.
Anlaşıldı. Motel altı garajda buluşalım.
Olumlu.
Bir ev soyuyorlar.
Ama motorla soymak yasak.
Tamam onu hallederiz de burada bir ev vardı soyulabilen, neresiydi?
Burası olması lazım. Yan taraf.
Bura büyük ihtimalle.
Tamam, kılık mılık değişiyor muyuz?
Gerek yok.
Mecbur değişeceğiz.
Var mı?
Değişelim değişelim.
Olur.
Kıyafetçiye gidelim. Buranın yakında var mı?
En yakın
Ben de kapalı.
eski emniyetin orası veya da motelin oradaki.
Tamam, otelin oradakine gidelim.
Bu arada
Allah duymadım.
Umut Müdür izin vermedi.
Tamam, sorun yok, vurmayacağız zaten.
Tamam. Vurmayacağız dedi.
Soygunu olana kadar başka bir şey mi yapsak?
Ne gibi?
Başka nasıl bir denetim yapabiliriz?
Vallahi bilmiyorum ki, hiç aklıma gelmiyor. Şimdi için içine kod 99 atacak veya da çatışma çıkaracak bir şeye izin vermediği için Umut Müdür herhangi bir denetim zor amirim.
Hayda. Yok, öyle bir şey olmaz.
Anca gideriz yanına sataşırız. Kovalarsa peşimize düşer. Kovalamazsa düşmez. Davranış olarak. Onun haricinde izin yok.
Soygunu bir şey yapsana. Sorsana. Belki izin verirler. Güvenli çıkış verecekler mi onu merak ediyorum.
Sordum bakalım cevap verirse.
Bir de akşam alana kadar 6 saat geçecek. Şu kolumuzu bir değişelim de.
Anam bunun arkasında yazı yazıyormuş.
Hı. Bu ya.
Şey yazmış mı müdürüm?
Yok.
Yok mu diyor.
Yok yazmamış. Daha ev soygunu hakkında bir şey yazmamış.
Ha, yazma. Adidas'ın şeyi yok muydu ya? Eşofmanı.
Vardı diye biliyorum. Nasıl yaşıyor?
Onu da yok. Koşamazsın. Şey, hayır, hayır.
Bundan mı koşamayız? Koşuyoruz. Dur ya.
Motorla mı gidiyoruz?
Nereye?
Motoru iptal edelim.
Motor iptal mi edelim? Nereye gidelim?
İptal iptal. Araba.